Hay hay buyurun hodri meydan. Madem bu konu yeniden siyasetin gündeminde, o zaman anayasaysa anayasa, mutabakatsa mutabakat, biz varız. Bak Sayın Erdoğan, seni uyarıyorum. Bu konu bir turnusol kağıdıdır. Andolsun, yemin olsun. Başı örtülü, başı örtüsüz tüm kadınların, genciyle, yaşlısıyla tüm insanlarımızın, bu ülkenin tüm vatandaşlarının saf ve temiz duygularını sömürmenize müsaade etmem, etmeyeceğim. Üniversitelerin kapısındaki kızlarımıza hakaret edenlerin karşısına bizler dikilmiştik. Bugün de kadınlara sürtük diyen, kendini bilmezlerin karşısında yine ben varım, yine İYİ Parti var. Yarının zengin, mutlu, güçlü Türkiye'sinde millete başbakan yakışır. Ve takdir yüce milletimindir. Yaşasın hürriyet, kahrolsun, kahrolsun istibdat.